Milyonlarca E Y T'linin emeklilik hayali artık gerçek oluyor. E Y T kanun teklifi pazartesi günü Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Düzenleme beş maddeden oluşacak. Peki teklif kimleri kapsıyor? Yasalaşma süreci ne zaman tamamlanacak? İlk maaşlar ne zaman alınacak? İzleyelim.
Efendim inşallah e, pazartesi günü teklifimizi, E Y T ile ilgili teklifimizi Meclis Başkanlığımıza sunacağız. Saat on birde bir basın açıklamasıyla nasıl bir kapsam içerisinde olduğunu kamuoyuna duyuracağız inşallah.
Milyonlarca E Y T'linin emeklilik hayali gerçek oluyor. E Y T düzenlemesi pazartesi günü Meclis Başkanlığı'na sunulacak.
Üç esas, iki de yürürlük yürütme maddesi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından AK Parti grubuna verilen E Y T yasa teklifi ilk aşamada sekiz madde olarak hazırlandı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yasada sadece E Y T ile ilgili düzenlemeler yer alsın talimatının ardından bu maddeler beşe düşürüldü. Düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak işe başlayanları kapsıyor. Kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl çalışma süresi ve beş bin prim gününü tamamlayanlar düzenlemeden faydalanabiliyor. Bu şartları yerine getirenlerde yaş koşulu aranmıyor. Teklifle emeklilik sonrası çalışmaya devam edecekler için sigorta prim teşviki de getiriliyor. İşveren emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan beş puan daha fazla prim ödüyor. Düzenleme ile bu da normal prime eşitlenecek. Pazartesi Meclis Başkanlığı'na sunulacak olan E Y T kanun teklifi Şubat ayı içinde meclisten geçecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. İlk maaşlar da bir Mart itibarıyla hesaplara yatırılacak.
Mart'ın birinde ödenmesini bekliyoruz. Sarkma olmaz, daha erken de olabilir. Biz bir Mart'ta ödeyecek şekilde hazırlıklarımızı yaptık.